Hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün size yine yine yeniden çok kolay bir topuz yapımını göstereceğim. Yine kolay ama yine çok şık görünen bir topuz. Instagram'dan oylama yaptım ve ilk yayınlanacak video bu olduğu için ilk bu topuzu yayınladım. Öncelikle saçlarımı yarım bir şekilde at kuyruğu yapar gibi toplayacağım. Ancak lastikten saçımın ucunu çıkarmayacağım. İnce bir lastik kullandım daha gizli kalsın diye. Saçımın ucunu içeride saklıyorum. Birazcık bombe veriyorum. Altta kalan saçlarımı ikiye ayırıyorum. Her ikisini de topladığım lastiğin üzerinden geçirip toka ile gizleyeceğim. Daha sonra aynayı alıyorum. Geçirdiğim yeri birazcık kalınlaştıracağım. Elimle açacağım. Şimdi üst tarafı gördüğünüz gibi lastik açılıyor. O yüzden orayı dikine bir toka takarak gizleyeceğim. Sarkıp aşağıya düşmesin diye. İsterseniz kalan saçı alttan geçirebilirsiniz. Ben üstten geçireceğim yine. Alttan geçirdiğinizde de bambaşka bir model olacak. Üstten güzelce doluyorum. Onu da ters taraftan ucunu tokalıyorum. İsterseniz ayna yardımıyla bakıp etrafına sardığınız saçları biraz daha genişletebilirsiniz. Topuzunuzu içeriye tıkmaya çalışabilirsiniz. Sardığım saçı birazcık genişlettim ve araya toka taktım. Topuzum burada bitti. Şimdi size topuzu gösteriyorum. Çok güzel gözüküyor. Gerçekten Instagram'dan en çok oyu bu saçın alacağını düşünmüştüm. Ne kadar basit gördünüz. Beni w w w nokta sebibebi nokta com'dan takip edebilirsiniz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Instagram'dan en yüksek oyu almışmış. Demiyor ki en çok yapmak istediğim saç bu.
Ne alakası var? Instagram'dan bak iki yüz altmış beğeni, diğerleri yüz otuz yüz kırkta kaldı. Oylama yaptım içerisinde bak. Bak iki yüz elli beş beğenme.
Hmm.
Bak. yüz altmış dört beğenme. Bak. yüz otuz dört beğenme.
Bu da üç yüz beğenme. Yalancı.
Ya pislik. Üçkağıtçı tuzakçı.
<laughs>